Merhaba arkadaşlar, Rençber TV'ye hoş geldiniz. Ben Kemal Beytekin. Sevgili arkadaşlar, bugün 8 Kasım 2020, kaçırdık onu. 2020 Pazar günü ve domates serasına geldik. 10 gün önce gelmiştim. 27'sinde geldik. Şu anda domatesimiz tamı tamına 50 günlük oldu. Domatesimizin gelişmesi ve bu hafta yapılanlar hakkında konuşacağız. 10 gün önce geldiğimle şimdi geldiğim arasında boy az bir şey uzamış ama ben çok kalın gördüm şeyleri. Şu gövde yapılarını. Şimdi domatesin içine de gireceğiz. 5. maçadayız ve Harun abiyle birlikteyiz. Merhaba Harun abi.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş gördük. Daha önceki videolarımızda ne attığımızı söylemiştik.
Evet.
Ama bir toparlama yapmak gerekirse önce geldiğimiz güne kadar, yani 40 günlüğe kadar biz buraya ne kadar gübre verdik ve bu hafta neler yaptık?
Yani toplam besleme masrafımız 40. gününe kadar 20 dönüm 50 bin kök domatese 2300 lira toplam. Dekara 115 lira. İşte o zamandan bu zamana da haftada yaklaşık 200 liralık gübre veriyoruz yani.
Evet.
25 kilo öyle, 20 kilo amonyum sülfat, 20 kilo potasyum sülfat veriyoruz aşağı yukarı. Bu bazen 15 kiloya düşüyor, bazen 25 kiloya çıkıyor duruma göre.
Yani tamam. Şu anda bizim besleme, buraya yapılan besleme gideri bu haftayı da baz alırsak 2500 lira.
2500 lira.
2500 lira 21 dönüm yer, bütün yer için 2500 lira gübreleme yapıldı. Domates 5. maçada ve şöyle içeri girelim yavaş yavaş.
Arılar cayır cayır çalışıyor.
Arılar, ben onu çekecektim az önce. <laughs> Şey yapamadım.
Şu sırada 10 tane arı var. Bak şu içeride var sarı.
Şimdi orada dur onu bir yakalayayım. Bombus arılarını
Şu an çiçek arıyor.
döllemeyi arılarla yapıyoruz.
Burada bak, burada arkanda. Arkanda hemen.
Nerede?
Arkanda, arkanda, tam arkanda.
Dur. Gitti.
Şimdi şöyle göstereyim. Şimdi şunlar.
Dur şunu bir tam dölleme yaparken.
Şimdi polen kalmamış çiçekte.
Evet.
Şöyle göstereyim. Şunları defalarca ısırmış. Aşırı ısırmış bak. Görüyor musun? Şuradaki siyahlıkları görüyor musun?
Bunların hepsini döllemiş.
Bunların hepsi döllenmiş.
Evet.
Şimdi döllenmemiş çiçek yok. Deli divane onu arıyorlar şu an arılar.
Çiçek arıyor.
Evet.
Şu anda 5. maçadayız dedik. Hemen şuradan bakalım. Bu birinci maçamızdı. Bazı kaçıntılar vardı.
İşte nemsizlikten dolayı taşmıyor.
Geçen geldiğimizde de hava sıcaktan dolayı, sıcaklıktan dolayı.
Evet.
Ama güzlük domateslerde bu sorun oluyor. Genelde birinci erken sonbahar ekimlerinde genelde bu boş kalıyor. Bunu atlatıyorlar.
Şimdi nem dengesi sağlanırsa o olmaz. Sulama programına müdahale olduğu için oldu.
Şimdi ikinciye bakıyoruz.
Evet.
İkincide şu anda
Şunlarda biraz taş meyveye dönme var ama büyütür bunları da.
1, 2, 3, 4, 5. Bu tutmuş.
3'e bakıyoruz.
Bunda bir sıkıntı yok.
3'ün hepsi tutmuş. 4 meyveye dönüyor.
4 de meyveye dönüyor.
Bunlar da az önce gösterdiklerimiz. Şu ucundaki siyahlıklar arının ısırdıkları.
Evet, şurada 5.
Bu da 5. Bu da döllenmiş.
Evet.
Evet.
Arı ısırmış yani.
Arı ısırmış.
Çok ciddi saldırıyor.
Şimdi şu baktığımız kök çalısı biraz şeydi.
Evet.
İnce ama diğer köklere bakıyoruz. Yani genel olarak hepsi böyle.
Evet.
Şöyle bir de sıradan hemen buna geçelim. Çok kalınlaşmış. Gövde çok kalın. Şimdi bunda da bakıyoruz.
İlk maça atlamış. İkincide de taş meyveler var.
2.
Mesela şu güzel örneğin yanındaki.
Bu da 2.
Şunlar üçüncü.
Üçlerde hiçbir sıkıntı yok. Üçlerin hemen hemen full.
Dörtler tamam meyveye döndü.
Dörtler sıkıntı yok. He. Beşler de ısırmış.
Beşi de
Dölleme yapılmış.
evet. Şu an ısırılmamış çiçek yok. Bulamazsın yani. Zor.
Şöyle biraz daha gidelim işlere doğru. Biraz daha meyvesi güzel olanları görelim.
Şu mesela biraz daha serbest.
Şurada.
Şu ilk mesela orada çok fazla şey yok.
Evet.
Şöyle bakabilirsin. Şurada işçi tepeyi kırmış. Burmuş yani bildiğin.
Ama devam ediyor.
Evet, devam ediyor. Tepe çiçeklenmelerimiz güzel bak. Kuvvetli şöyle bak.
Yok, güzel.
Yağmurun özellikle yukarıdaki tozu yıkamasıyla geç de kalsa fotosentez kapasitesini bir miktar arttırma şansımız oldu. Ayrıca burada külleme problemimiz vardı. Bir ilaç attık ama bir hafta boyunca ölmedi. Hem yağmurun yağıp nemin artması. Şöyle göstereyim. Bir de buraya yağmur suyuyla yaprak gübresi girdik. Temiz suyla. Anında kesti bıçak gibi yani.
Bu külleme arkadaşlar.
Şimdi şöyle külleme şöyle yaprak yüzeyine yayılırsa o problem. Böyle spot spot olursa silisyum manganla beraber bunu durduruyor. Yani bu iyi ilerlemede anlamına gelir. Yani bu bölge bir aydır böyle zaten.
Anladım.
Şu taraf. Şöyle bakabilirsin çiçeklenmelere. Tepeler kuvvetli.
Yok, güzel abi. Tahmini hasat süresi ne zaman bu hasat edilir?
Aralığın 15'i 20'sini bulur. Havanın durumuna göre.
Aralığın 20'si.
Şöyle bu tarafa geçelim. Hep aynı yeri çekmeyelim. Bu arada sorularım varsa cevaplayabilirim. Mesela şu bayağı kuvvetli. Bu da suya ulaşabilmesiyle vesaireyle alakalı yani.
He. Şu köke bakın, maşallah var ya. Şöyle baş parmağımı katayım ölçü olması nedeniyle. Bu kalınlıkta.
Bu çeşit zaten kuvvetli bir çeşit. Yani yapısı itibariyle. Şimdi sera naylonu eski. Bu yumuşak örtüler her yıl.
Abi sesi alamıyordur, bir yakınlaşalım.
Sera naylonumuz eski.
Evet.
Her yıl %10 ışık geçirgenliğini kaybeder bu. Üstünde tül olması. Ardından nasıl derler?
Toz olması, işte bunlarla ilgili bir şey yapmama, yetişememek vesaire falan. Bitkinin biraz boğum arasını açtı.
Arkadaş.
Bir de sulama sistemine müdahale edilmesi. Bitkinin kökünde indirgen koşullar olduğu zaman, yani nemli ve soğuk olduğu zaman kökler. Şimdi bunun mekanizmasını anlatmak uzun sürer. İndirgen koşulları sağladığımızda bitkinin kökündeki organik azotlar ve nitratların tamamı indirgen koşullarda amonyum azotuna dönüşür. Ve dolayısıyla bitki boğum arası kısa, çiçekleri çoklu olarak gider, hastalıklara da dayanır. Eğer bu susuz kalır, nitrata dönüşürse, şu arada gördüğün bazı tuta yaprakları var mesela.
Evet. Evet.
O kökler işte suyunu alamayan, dripinin az damladığı, ne bileyim dripinin uzakta yakında olduğu gibi böyle kökler.
<clears throat> Aha, dur yakaladım. Dur abi. Yere gitti. Bir de geçen videomda söyledim. Burada bir virüslü kökümüz vardı. Her sefer geldiğimde takip edeceğim diye.
Şöyle gördüğün gibi semptom verir.
Şöyle.
Şu bölgelerde enfeksiyon olmuş. Şurada bir dışa vurum olmuş. Daha sonra attığımız yaprak beslemeleriyle vesaire şurada sınırlanmış. Bu tepede bitkinin zayıf düşmesiyle beraber mesela şu yaprağa bak, burada hafif var. Şurada tepede var. Şimdi biz eğer bitkiyi düzgün beslersek sekonder metabolit dediğimiz aleksin vesaire, flavonoid gibi, yani bitkinin nasıl derler uçucu yağlarını arttırabilirsek, yani sağlığını üst seviyeye çıkartırsak virüs kendini dışa vuramaz. Virüsü temizleyemeyiz ama virüslü olarak yaşar, ama sen virüslü bitkiyle virüssüz bitkinin arasında bir verim farkı vesaire görmezsin.
Virüslü olarak yaşar ama. Evet. Şimdi meyvelerine bakıyoruz. Burada olmuş.
Genelde beyaz sinekle yayılır bu.
Şuraya bakıyoruz. Burası da 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane, 5 tane vermiş. Bunu takip edeceğiz. Bir virüslü kök.
Şimdi aynı zamanda kökten gelen enfeksiyonlar vesaire falan da var. Yine o sulama politikasıyla alakalı şu maçaya bakalım bak mesela gayet uzun, kuvvetli.
Güzel.
Şuna bakalım. Yani fena değil.
O mozaik virüsü olan o da bu.
Şu.
Mozaik virüsü de bu şekilde arkadaşlar. Bu biraz daha tehlikeli bir.
Tabii çeşide bakmak lazım. Bu işçiyle tütünle bulaşır genelde.
He.
İşçi eliyle bulaşır yani. Tütün içen arkadaşlar buna dokunursa. Şurada bir tane falan da var. Böyle yaklaşık olur 50-100 kök. Çok mühim değil. Özellikle bu sarı yaprak kıvırcıklık virüsü günümüzde çok yaygın. Yani aşırı yaygın.
Şimdi bundan sera söküyorlar ama.
Tabii.
Geçen gördük şeyde.
Tabii. Şimdi şöyle sökülecek kıvama gelmiş serayı doğru yönetimle tekrar %80 kapasitete verime çıkartabilirsin.
Grubun birinde gördüm.
Yani bunu ben geçen senelerde yaptım yani. Beni çağırdılar.
Evet.
2 haftalık, 3 haftalık uygulamalarla
Bu arada taşlarımız da alındı sonunda.
tekrar virüsten geri döndürdük yani. Son 4 tünel kaldı.
Yavaş yavaş alıyorlar.
Artık arada yürüyebiliyoruz.
Evet.
Domatesimiz bu şekilde. Şimdi araya ben bir küçük bir resim atacağım. Not. Ne gübreler verilmiş, ne kadar verilmiş. Geçen haftaya kadar toplamını yazıyor. Bir de bu haftalık var arkasında. Bu gübreler verdi. Fazla gübre verilmiyor. Daha az gübre, daha az ilaç kullanarak bunu yetiştirmeye çalışıyoruz. İhtiyaç duyulduğu anda da atmayacağız diye bir şey söylemiyoruz. Mecbur kalındığında, ihtiyaç duyulduğunda atılacak.
Küllemeye bir ilaç attık mesela.
Küllemeye bir ilaçlama yapıldı.
Bak şöyle. Bir de şöyle girelim örneğin.
Gerekirse atılacak ama atmamak için özen gösteriyoruz.
Şimdi şu bak şu kök iletim demeti enfeksiyonları yaşıyor. Kuvvetlenememiş bir türlü. Muhtemelen suyunda da problem var. Zaten o erken dönem böyle suyuna müdahale edilmeseydi bu derece sıkıntılı köklerin sayısı çok az olurdu ve ilk maçalar daha kuvvetli meyvede olurdu. Böyle taş meyve olmazdı. Şöyle meyveler olurdu. Yani şu maçaların da ilk şeyleri. Ufak tefek de beyaz sinek aktivitesi var. Bir yaprak gübresi daha atarsak muhtemelen o da azalır. Yani gelen tepeden gelen çiçekler falan gayet kuvvetli. Güzel.
Peki duruma göre mi bakacaksın yoksa bu sürdürülecek mi ya da belli bir maçadan sonra tepe kırılacak mı?
Şimdi yani şimdi bu rayları falan
Yani bir böyle sağlam bir program var mı?
kullanırlarsa bir yıl boyunca Haziran'a kadar devam eder burası. 16-18 maçı almayı hedefliyoruz eğer
İşler yolunda giderse.
teknik altyapılar olursa, evet. Hani rayları en başta dikim öncesi temizlememiz lazımdı. İşçi raylara çıkacak. Yukarıda makaralı sistem var, bakabilirsin.
Evet.
Şöyle
Gördüm onu gördüm daha önce.
o makaralar gevşetilecek.
Bir de buraya kaç kovan katıldı?
22'sinde 8 tane koyduk. Geçen hafta da 4 tane daha koyduk. 12 tane kovan var şu an.
21 dönüm için.
Kademeli koyuyoruz. Normalde 20 dönüm için, yani 21 dönüm burası da 20 dönüm olarak aşağı yukarı değerlendiriyoruz.
He.
21 dönüm için normalde 10,5 kovan. 2 dönüme bir kovan gerekir.
2 dönüme bir kovan. Şu anda biraz fazla.
Tabi bu çeşit böyle ovaldi, kokteyldi, çok çiçek açan bir küçük taneli bir çeşit olsaydı bu sefer bir döneme bir kovan gerekiyordu.
He.
Normal böyle tane çeşitlerde, pembe domateste, tane domateste tabi.
Yani çiçek çiçeğe göre. Çiçek ne kadar çok olursa ona göre arı katılıyor.
Tabi çiçek sayısına göre. Aynen öyle. Bak şurası dikildiği günden itibaren su görmeyen bir yer.
He.
Şuraları temizlettirdim ben.
Burayı bir videonun birinde göstermiştik burayı.
Şurayı temizlettim ben. Yaprak beslemesi vesaire yapıldığında hiç şurası hiç suyunu almayan bir yer yani. Ama kurumadı. Yani. Şurayı açınca artık sulanmaya başladı.
Yani domatesimiz böyle.
Anlatacaklarımız da bu şekilde. Aslında anlatacak çok şey var da çok fazla da uzatıp sizleri de sıkmak istemiyoruz.
Sizin işçiler güzel de şu son kökleri hep çektiler böyle. Şurada her sırada ikişer kök ikişer kök. <laughs> Köklemişler.
Söyledi.
Köklemişler, evet.
Dedi bazılarını şey yaptık. Ama çok geç kaldı.
Şey takılmış. Tabii.
Buranın taşları alınırken biraz zarar verilmiş şu başlara.
Bak şu mesela. İşçi çekmiş komple. Şurada var.
Bu son gelenler o bir tarafta fazla yoktu. Burada taş da çokmuş herhalde bu bölgede.
Evet, evet, evet. Oranın biriketleri çileğin altına, yukarı 10 dönümün biriketleri çileğin altına taşınmıştı.
Evet. Durumlar bu şekilde abi. Teşekkür ediyoruz size.
Eyvallah.
Bu hafta, önümüzdeki hafta yine yapılacaklar hakkında, gübreleme hakkında ya da ne yapılacak onu da söyleyelim.
Yine işte haftada 20 dönümün tamamına 25 kilo üre, 15 ila 20 kilo arasında amonyum sülfat. İşte bu ara arttırabiliriz. 20 kilo civarında da potasyum sülfat giriyoruz işte. 2 güne bir 6 kilo. 1,5 kilo 5 dönüme 2 güne bir. Bunu mesela 25 kilo falan çıkartabiliriz haftada bir çuvala. Ufak ufak gördüğümüz duruma göre çinko, mangan, yapraktan topraktan mikroelement ilavesi yapıyoruz.
Eksikliğine göre.
Hafif hafif bor veriyoruz kökten gibi.
Brix ne geliyor bugünlerde?
Şimdi Brix yağmur, külleme ilacı vesaire nedeniyle 5'e kadar düştü.
Evet.
Şimdi bugün ölçtüm 8'lerde.
İyi.
Şimdi bizim istediğimiz seviye 12 ama Brix'in buralara çıkması için şu toprakta organik madde olması lazım. Bu toprak sıfır. Bitki artık bir yerden sonra limitleyici faktör karbondioksit oluyor. Bundaki klorofil sayısı, dibine verdiğin su, bitkinin sağlığı değil. Topraktan çıkacak olan karbondioksit oluyor. Sabah 9 dediği zaman atmosferdeki karbondioksiti tamamen bitiriyor. Topraktan gelen ilave karbondioksiti gübreleme yok. Yani toprakta organik madde olacak. Topraktaki mikrobiyal nefes alışverişle karbondioksit çıkacak. Bu olmadığı için Brix burada muhtemelen iki rakamlı hanelere çıkmayacak yani. Çıktığını gördük yaprak gübresinden sonra 11'lere falan gördük ama sürdürmüyor yani, devam etmiyor.
Devamlılık yok.
Evet.
Kültürel işlem, bağlama işlemi yapılacak. Şu anda bütün bağlama işlemi bitmiş herhalde.
İşte dolama yapılıyor. Haftaya şu kök alt taraftaki ikinci maçanın üstüne kadar yaprakları falan aldıracağız. Beşinci maçamız tamamen döllensin. Tepeden itibaren kış boyunca 12 yaprak bırakıyoruz en aşağı. Yani almaya da biliriz de makroelement dengesi tutulmadığı için beyaz sinek aktivitesi ve tuta aktivitesi oluyor kart yapraklarda. Küllemeye vesaire falan da hastalıklara da davetiye çıkartıyor. Dolayısıyla alabiliriz yani onları.
Anladım. Yapacaklarımız, yaptıklarımız bu şekildeydi. Önümüzdeki hafta da yapılacakları da anlattık. Videoyu fazla uzatmıyoruz. Söyleyeceklerimiz bu şekilde. Tarsus Alifakı köyünden hepinize kucak dolu sevgi ve selamlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.